Buna bir de animasyon yapmayı düşünüyorum. Şurada arka planda bir duvar koyacağım. Toplar gelecek. Topları saldığımda merdivenlerden takır takır inme animasyonu yapacağız. Bunun için öncelikle merdivenimi seçiyorum. Edit moda geçiyorum. P'ye basıyorum. By Loose Parts diyorum. Yani tamamen hepsini ayırdım parça parça. Hepsi birer parça oldu. Böyleyken obje moda gidiyorum. Seçim kaldırmadan M'ye basıyorum. Yeni collection oluşturuyorum ve basamaklar collection'ı yazıyorum. Basamaklar collection'ını oluşturuyorum. OK'a basıyorum. Collection'umun içine geldi. Kapattığımda merdivenler gidiyor. Tamam. Tıkladıktan sonra taba gelelim. Şöyle çekiyorum. Yüzey seçim moduna 3 ile geçelim. Şu yüzeyi seçtikten sonra şöyle extrude diyorum. G diyorum ve Y ekseninde uzatıyorum. Şu hizaya geldi. Üstten görünüme geçiyorum. Çapraz olduğundan onu rotate deyip Z ekseni şu şekilde düzeltiyorum. Evet, böyle bir yol oluşturduk. Şimdi buradan yine bir parça çıkarayım. Shift D diyorum. Bir parça çıkardım. Sağ tıklı olduğu gibi bıraktım. Aynı o parça orada şu an üstünde. Şimdi hafiften onu kenara çekeceğim. Hafiften çektim. Ve parçam seçilirken P diyorum. By Loose Parts diyorum ve onu ayrı bir nesne olarak tanımlıyorum. Hatta şöyle tek onunla geçeceğim. A ile seçiyorum. Extrude diyorum. Şöyle biraz kalınlık veriyorum. A ile tamamını seçiyorum. Scale diyorum. Şöyle büyütüyorum. Scale Z diyorum. Aşağı yukarısını ayarlıyorum. Scale Y diyorum. S, Y yani. Şöyle biraz daha inceltiyorum duvarı. Şu kalınlıkta bir duvar yapıyorum. Yandan görünüme geçeyim. Şöyle bir bakayım. Bunu şöyle yaklaştırayım. Tamamdır. Şöyle şu görünümden de Scale X ekseni diyorum. Yatayda biraz daraltıyorum. Ortalıyorum. Tamamdır. Geldim buraya. Bununla edit moddayız yine. Ctrl R diyorum. Bir tane loop cut atıyorum. Ve loop cut'ı tam şu şekilde birazcık daha kapı yapacağım. Onun için ayarlıyorum. Ctrl R. Şu dikeyde atıyorum. Şuraya yaklaşıyorum. Şöyle ayarladım. Yatayda da atayım iki tane. Böyle taşıma yapayım. Şunu seçeyim. Tabi altla seçiyorum hepsini seçmek için. Seçtim. Aşağıya indiriyorum. Kapı boyutunda yaptım burayı. Yüz seçim moduna geçiyorum. X diyorum. Faces diyorum. X diyorum. Faces diyorum. Burayı açtım. Şimdi altla şu kenarları Shift'le tüm kenar seçim moduna geçiyorum. Altla tüm kenarı seçtim. Shift D dedim. Boş bir kenar oluşturdum. Şimdi bunu da extrude diyorum. Ve uzatıyorum şu şekilde. Y ekseninde uzatıyorum. Hizaya geldiğinde bırakıyorum. Şöyle bakayım. Çok geçmişiz. Hafiften geri çekiyorum. Tamamdır. Kapımızı oluşturduk. Obje moda geçiyorum. Sahnem bu şekilde.
Şimdi yapmak istediğim tam şurada arka tarafa şuraya kadar eğimli bir tabaka daha yerleştirmek. Bu tabakanın arkasına da topları yerleştireceğim. Toplar yüksekte olacak. Animasyon başladığında toplar kaymaya başlayacak. Merdivenlerden ilerleyecek. Tabii şurayı da kapatmamız lazım. Toplar dışarı çıkmaması için. Ve yükseltmemiz lazım ayrıca kapı hizasında. Şimdi şunu seçiyorum. Cursor'ımı buraya çağırayım. Burada bir tane daha nesne oluşturayım ve bu araları kapatayım. Şimdi edit moda bu seçiliyken geçiyorum. Herhangi birini seçiyorum yüzlerden. Shift S ile cursor'ımı oraya getiriyorum. Tablo obje moda geçtim. Shift A dedim. Shift A dedim. Mesh objesinden plane ekledim. Rotate dedim. Y ekseninde 90 derece döndürüyorum. Şimdi şöyle yerleştireyim bunu. S ve Y ekseni diyorum. Şöyle taşıyorum. Taşıma aracım aktifken taşıyorum. S ve Y. Tamamdır, Y ekseninde. Şimdi biraz rotate yapıp bunu şu arayı kapatayım. R diyorum. Z eksenini baz alıyorum. Şöyle içeriye hafiften yerleştiriyorum. Ve buna obje moda geçip yüz seçiliyken extrude diyorum. Kalınlık veriyorum. Obje moda geri döndüm. Bakıyorum, tamam. Şimdi bunu bir de üst tarafını edit moda geçtim. Üst yüzünü seçtim. G diyorum. Z ekseninde kapının hizasında taşıyorum. Şimdi bunu yine obje moda geçip Shift D deyip kopyasını bırakıyorum üstüne. Sağ tıkla ve karşı tarafa götürüyorum. Seçiliyken şöyle biraz S diyorum ve Y ekseni diyorum. Hafiften uzatıyorum. Şöyle. Tamamdır. Boşluğu kapattık. Bunlara obje modda boyutlandırma yaptığımız için CTRL A ile All Transform, CTRL A All Transform diyoruz. Şuna da diyelim CTRL A All Transform. Bunları demezsek sonra fizik ayarı verdiğimizde sıkıntı çıkıyor. O yüzden bunlara All Transform dememiz lazım. CTRL A All Transform. Evet, şimdilik şu kaldı herhalde. CTRL A All Transform dedim. Şimdilik ön taraftaki işlemimiz tamam. Şimdi arka tarafta yeni bir şuraya cursor'ı tam şu köşeye çek, şu yüzeye. Obje moda geri geldim. Shift A dedim. Buradan bir adet daha plane ekledim. Plane'i şöyle çekiyorum. Biraz aşağıya indir. Yok, aşağıya indirmeyeyim. Tam kapıdan hafif aşağıda olsun. Yan görünüm.
Evet. Şu ayarda kalsın kapıyla. Rotate diyorum. X eksenini baz alarak şöyle bir döndürme yapıyorum. Sonra yukarı çekiyorum. Hafiften biraz daha içeri. Tamamdır. Bu şekilde boyutlandırıyorum. S diyorum. X ekseninden sağa sola Scale X diyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi bunu extrude veriyorum aşağıya doğru. Bir bakayım şuraya. Tamamdır. Toplar buradan eğimden yararlanarak içeri girecek. Şimdi tabi bunu bir de Z ekseninde scale deyip Z deyip Z ekseninde uzatayım. İçeri gitmesin. Tamamdır. Şuraya bir extrude vereyim. Scale Z diyorum. Biraz daha büyütüyorum. Rotate Y diyorum. X diyorum. Eğimini arttırıyorum. Yukarı çekiyorum. Biraz daha yukarı. Tamamdır. Şimdi buna edit moda geçip extrude veriyorum. Şöyle ince bir kalınlığı olsun. 3 ile şu seçim alanına geldim. 3 ile şu kenarımı seçtim. Extrude dedim. Şu kenarımı seçiyorum. Extrude diyorum. Burayı kesmek için fark objesini kullanırız birazdan. Diğer tarafta yapalım. Aynı şekilde kenarımı seçtim. Extrude dedim. Şöyle bir kalınlık verdim. Üst kenarımı seçtim. Extrude dedim. Ve şöyle duvara geçtikten sonra bıraktım. Şimdi bunları kesmek için obje moda geçtim. Cursor'umu şuraya çektim. Shift A diyorum. Bir adet plane ekliyorum. Kesmek için. Rotate diyorum. X ekseni 90 derece. Scale'yi büyütüyorum. Taşıma aracımı aldım. Taşıyorum. Şöyle içeri girdikten sonra şu aracımı seçiyorum. Modifier sekmesine gelip Boolean Modifier'ını aktif ediyorum. Ve bunun difference farkını alıyorum. Seçtiğim nesnenin ismini ve plane de ismini bir bulalım. Öncelikle plane'imiz 003'müş. Geldik. P003 seçiyoruz. Farkını aldık ama ters taraftan aldık. Bunu rotate etsek ters taraftan aldı. Biz arkasının kalmasını, önünün gitmesini istiyorduk. Bu yüzden nesnemizi seçiyoruz. Önü arkası farklı olduğundan yaptı bunu. Rotate diyoruz. X ekseninde 180 derece döndürüyoruz. Bu sefer arkası kaldı, önü gitti. Bu şekilde yapıp şunu seçiyorum ve modifier'ımı onaylıyorum. Artık plane nesnesi işimiz kalmadı. Silebiliriz. Evet, böyle bir arka plan oluşturduk. Seçip Ctrl A ile All Transform dedim. Buraya toplarımızı yerleştireceğiz. Şimdiki işlemimiz top oluşturmak. Şimdi Cursor'ımı buraya koydum. Shift A, Mesh, IQ Sphere diyorum. G diyorum. Şöyle şuraya koyayım. Yaklaşıyorum. Bunu biraz küçülteyim. Toplar küçük olsun ki bol topumuz olsun. Şu tarz bir topumuz oldu. Şimdi buna sağ tık Shade Smooth verdim. Auto Smooth'unu da aktif ettim. Modifier'dan vermeye gerek yok ya. Subdivision Surfaces verecektim. Ama yüzeyi zaten pürüzsüz gözüküyor. Vermeyeceğim. Şimdi Modifier'ına yine geldim. Bu sefer Array Modifier veriyorum. G diyorum. Şöyle bir taşıyayım. Sayısını 100 dedim. Z ekseninde offset -1 diyorum. 10 adet diyelim bakalım. 10 az geldi. Şöyle G deyip şöyle taşıyorum. Ve bunun sayısını biraz daha arttırıyorum. Tamamdır. Bu şekilde bunu yaptım. Şimdi modifier'ını onaylıyorum. Daha sonra yeniden bir modifier ekliyorum buna, array. Bu sefer de -1 Y'de gidecek. Z'de gitmeyecek. Tam ön tarafta oldu sayılır. Bir tane daha versek G ve Y diyerek geri çekebiliriz. Şöyle çektiğimizde içeriye girmeyecek. Çapraz ya. G, Y. Şöyle biraz çekeyim. Virgülle yaklaşıyorum. Biraz daha çıkması gerekiyor. G, Y. Evet, dışarı biraz daha çıkarıyorum. Tamamdır. Tamam, değmiyor artık. Bir adet daha eklersem bu sefer içeri girecek. Şimdi bunu da onaylıyorum. G, Y diyorum. Şöyle ortalayayım madem. Şimdi bunu da tekrar modifier diyorum. Bu sefer de Z ekseninde -1 diyeyim. Artı 1 diyorum bu sefer. Ve X eksenini sıfıra çekiyorum. Yukarıya doğru bayağı bir arttırayım modifier'ını. Arttırdım. Tamamdır. Gelelim şimdilik. Bunu da apply deyip onaylıyorum. Bu kadar top yeter mi? Arkasına biraz daha yapalım mı? Arkasına biraz daha yapalım. Top koyalım. Karışık koyalım bu sefer, artık sıralamayı bozalım. Öncelikle Tab'la edit moda geçtim. Hepsi seçiliyken P'ye basıyorum. By Loose Parts diyorum. Hepsini birer obje yaptım. Seçilebilir farklı objeler oldu. M diyorum. Tab'la obje moda geçiyorum. M diyorum. New Collection diyorum. Toplar collection'ını oluşturuyorum. OK diyorum. Şimdi projemi kaydedelim. Çok fazla obje oluşturduk kapanma riskine karşı. Tamam, projeyi kaydedildikten sonra